Diye tedbirimizi aldık.
He. Gideceksin arıların içinde bakacaksın.
He, balık
Gözümüzle bir görek bayım ballar nasıl oluyor.
çok güzel. Çok güzel.
Zaten diyorlar pazarda çekiyor ki Orhan abi ya bu fiyata bal mı olur?
Olur.
Çok ucuz satıyorsun diyorlar.
Dar bölgede yaşıyor.
He.
Bura küçük yer. Sürümde kazanıyor.
Aynen. Sağa sola da satmaya götüremiyorsunuz zaten işiniz gel.
Sağa sola uzak yere götüremiyor ama internetten satışımız var.
He.
Toptan arı birliği değişti ya fiyatları.
Aynen.
Kooperatif fazla alıyor şimdi balık tenekesini.
Tak bakayım anne şeyi. Şapkanı da tak şapkanı ha.
Şapkam nasıl?
Ha.
Şurada fermuarı var. Elimi de içine koyarım.
Elini şeylerin içinde.
Elimi de şöyle derim.
Tamam. Sen de sen de beni yine <laughs> arının içinde çalışabilir.
Arılar beni
Yeni mahsuller hocam bunlar.
Yeni mahsuller, ballar çıkmış. Bunun fiyatı ne kadar şimdi?
400 lira süzme, 500 lira petek.
Sipariş de alıyorsun, kargo da yapıyorsun isteyenler. Sır balı da 500.
Ballara bak. Teneke alanlara 300 lira.